Escoffier oyuna eklendi ve uzun süredir beklenen buz güçlendirmesi oyuna geldi diyebiliriz. Bugün bu videoda Escoffier hakkında konuşacağız. Kendisi hangi karakterler için güçlendirme, hangi karakterler için alternatif oldu, nasıl oynanır, nasıl kasılır anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Escoffier'ın özelliği rakiplerin buz ve su direncini kırabiliyor olması. Ancak bunu yapabilmesi için bir şart var ki takımınızdaki karakterlerin buz ve su elementine sahip olmasını istiyor. Takımınızda ne kadar buz ve su karakteri varsa Escoffier de rakiplerin buz ve su direncini o kadar fazla kırıyor. Burada şöyle bir detay var ki Escoffier'ın gruptaki su ve buz karakterlerine göre rakiplerin direncini kırma oranı yüzde beş, on, on beş ve elli beş olarak ilerliyor. Anlayacağınız takımda üç su ve buz karakteri varken yüzde on beş direnç kıran Escoffier dördüncü karakteri eklediğiniz zaman yüzde elli beş direnç kırıyor. Bu yüzden genelde kendisini takımınızdaki bütün karakterler buz ve su elementine sahip olduğunda kullanıyoruz. Bu açıdan baktığımızda kendisinin dondurma ve sadece buz takımlarını güçlendirdiğini söyleyebiliriz. Escoffier'ın tek özelliği ana hasar karakterinizin hasarını arttırmak değil, çünkü Escoffier rakibin üzerindeki buz ve su direncini kırıyor. Bu sayede takımınızdaki bütün buz karakterleri Escoffier'da dahil rakibe daha fazla hasar veriyor. Bu yüzden Escoffier oynarken Escoffier'ın ana karakterinizin hasarını ne kadar arttırdığına bakarak Escoffier'ın ne kadar iyi bir karakter olduğunu değerlendirmek pek doğru bir yaklaşım değil. Kendisi takımdaki bütün buz ve su karakterlerinin hasarını arttırdığı ve aynı zamanda alan dışından da güzel bir hasar vurabildiği için genel olarak takımın toplam hasar artışına bakmak gerekiyor. Takımın toplam hasarında Escoffier'ın kendi hasarı da oldukça önemli olduğundan dolayı Escoffier'ın E ve element patlaması yeteneklerini on seviyeye kadar çıkarmanızı öneriyoruz. Kendisinin gerçekten de en iyi takım arkadaşlarından birisi Furina, çünkü ikisi de takıma güçlendirme kazandırabiliyor, ikisi de alan dışından güzel hasarlar verebiliyor. Ayrıca Escoffier'ın element patlamasının tüm takıma can basabiliyor olması da Furina'nın element patlamasının yüklerini çok daha hızlı bir şekilde doldurabilmenizi sağlıyor. Yani gerçekten de aynı takıma konulduklarında inanılmaz derecede uyumlular. Sabahtan beri Escoffier dondurma takımlarını güçlendiriyor diyoruz. E tabii ki dondurma takımları deyince ilk akla gelen karakterlerden birisi de Ayaka. Kendisi Escoffier'la eskisine göre daha güçlü bir karakter oldu diyebiliriz. Özellikle Ayaka, Shenhe, Furina ve Escoffier'lı bir takım yaptığınızda gerçekten güzel hasarlar verebiliyorsunuz. Ayaka bu şekilde hem eskisine göre daha eğlenceli hem de daha güçlü bir karakter haline gelmiş olsa da hala daha metada en iyi karakterlerin yanına çıkamadığını unutmamak gerekiyor. Bunun sebebi bence kendisinin oynanışının biraz kıt olması. Yani ana hasarı element patlaması ve element patlamasının tüm hasarını rakibe yedirmeniz lazım. E bosslar zaten donmuyor. Donmadıkları için bazen hareket edip ultinizi dodge'layabiliyorlar vesaire vesaire. E, element patlamanızı doldurmak da zaten zahmetli. Hatta element patlamalarınızı daha iyi doldurmak için burada Escoffier veya Shenhe'nin eline Favonius verirseniz daha iyi olur. Yani sonuçta üç yıllık bir karakter ama Ayaka'yı seviyorsanız imza silahı Shenhe, Furina ve Escoffier gibi pahalı yatırımlarla birlikte Ayaka artık eskisinden daha iyi. Hatta biraz daha abartıp Escoffier'ın imza silahı ve takım yıldızı birini açarsanız işte o zaman kısacası Ayaka Escoffier tarafından güçlendirilen karakterlerden birisi oldu diyebiliriz. Escoffier'ın birlikte oynanabildiği bir diğer karakter veya karakterler diyelim çünkü aynı kategoride değerlendirilebilir, Wriothesley ve Ganyu. Şimdi şöyle ki biliyorsunuz biz normalde Wriothesley ve Ganyu dondurma takımlarında veya Monocryo takımlarında pek kullanmıyorduk. Bunun sebebi bu karakterlerin erime takımlarının da olması ve erime takımlarında da kullanılabiliyor olmaları. Hem Ganyu hem Wriothesley, Monocryo veya dondurma takımlarındansa erime takımlarında oynandıklarında daha yüksek hasarlar veriyorlardı. Bu yüzden gidip dondurma takımlarında oynamak pek mantıklı olmuyordu. Hani biraz zevk meselesi oluyordu. Artık Escoffier geldi ve her şey değişti. Dememi bekliyorsanız beklemeyin çünkü böyle söylemek pek mantıklı değil bence. Evet, Escoffier, Ganyu ve Wriothesley'in dondurma takımlarında artık daha iyi olmalarını sağladı. Dondurma takımlarında bu karakterler artık daha iyi hasarlar çıkartabiliyorlar ve dondurma takımlarında oynanabiliyorlar. Ancak bu karakterler zaten erime takımlarında daha yüksek hasar veren versiyonlarıyla birlikte oynanabiliyordu. Yani aslında karakterlerin maksimum gücüne baktığımız zaman Escoffier'ın gelmesi bu karakterlerin Ganyu ve Wriothesley'in maksimum gücünü arttırmadı. Sadece dondurma takımlarının erime takımları kadar en azından hasar vermeye başlamasını sağladı. Hani onunla kapışabilecek hale gelmesini sağladı. Benim denemelerime göre hani yaklaşık erime takımıyla şu anki Escoffier'lı dondurma takımı hani benzer hasarlar veriyor. Özellikle Wriothesley'de. Ama bu tabii ki benim denemem. Daha iyi bir şekilde oynandığında veya daha iyi bir şekilde kasıldığında erime takımı hala bir tık daha iyi olabilir. Ama özellikle Wriothesley'den hani dondurma takımının da iyice yükselip hani erime takımıyla rekabet edebilecek hale geldiğini söyleyebilirim. Ganyu ve Wriothesley için Escoffier alırsanız kazanacağınız şey erime takımlarına daha yakın hasar verebilen dondurma takımlarında Wriothesley ve Ganyu oynayabilme imkanı. Yani eğer erime takımlarındansa biraz da dondurma takımlarında Wriothesley ve Ganyu daha iyi bir şekilde kullanmak istiyorsanız Escoffier'ı alabilirsiniz. Takımlara devam edeceğiz ama ondan önce sponsorumun benim adıma yeni bir Genshin çekilişi oluşturduğunu duyurmak istiyorum. Açıklamadaki linkten siteye üye olduktan sonra çekilişler sekmesinden tek tıkla çekilişe katılabiliyorsunuz. Aynı zamanda site üzerinden bayağı uygun bir fiyatla Genshin alışverişlerinizi yapabildiğinizi de söyleyeyim. Dediğim gibi linki açıklamaya bıraktım. Tabii ki Escoffier yalnızca buz direncini değil su direncini de kıran bir karakter. Bu yüzden kendisini Neuvillette gibi bir karakterle birlikte de çok iyi bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ancak burada şöyle bir olay var ki Neuvillette'le birlikte Escoffier'ı en iyi şekilde kullanmak istiyorsanız takıma Citlali koymanız gerekiyor. Biliyorsunuz ki Escoffier takımdaki bütün karakterlerin su veya buz elementine sahip olmasını istiyor. E burada son karakter olarak Citlali yerleştirdiğiniz zaman hem Külşehir'in kahramanının parşömeni yadigarını kullanabilip takıma ekstradan yüzde kırk buz ve su hasarı bonusu kazandırabiliyorsunuz. Hem Citlali'nin kalkanını kullanabiliyorsunuz hem de Citlali'nin rakiplerin su direncini ekstradan kırmasını kullanabiliyorsunuz. Bu takım bu şekilde gerçekten çok güçlü oluyor ve Neuvillette'in eski en iyi takımı olan Xilonen Kazuha takımı bayağı bir zorlayabiliyor. Hani bayağı bir rekabet edebiliyor o takımla. Benim denemelerimde hasar olarak o takımı geçemedi ama bayağı bir yakın olduğunu söyleyebilirim. Yani geçebilir. Geçecek olsa da olmasa da arada her türlü çok büyük bir fark olmayacağını söyleyebilirim. Yani aslında Escoffier'ın Neuvillette'e alternatif bir takım oluşturduğunu söyleyebiliriz güçlendirmesinden ziyade. Escoffier'la birlikte yapabileceğiniz bir diğer takım da Chasca ile dondurma takımı. Bu takımda yalnızca üç tane buz ve su karakteri bulunduğundan dolayı Escoffier'ın özelliğini en iyi şekilde kullanamıyorsunuz ama yine de takım kullanılabiliyor. Aslında Escoffier'la yapabileceğiniz yeni bir takım çekirdeği de var. Escoffier, Yelan ve Furina. Burada dördüncü karakter olarak herhangi bir buz veya su karakteri yerleştiriyorsunuz. Böyle oynadığınız zaman Escoffier, Yelan ve Furina'nın alan dışından vurduğu hasar o kadar yüksek oluyor ki sona koyduğunuz buz karakteri hangi karakter olursa olsun az çok rakibe hasar verebiliyorsunuz. Burada örnek olarak Chongyun veya Rosaria'yı gösterebiliriz. Hatta ben Kokomi koymayı da denedim. O da hani su karakteri olarak, yani takımın mantığı bu şekilde, böyle bir takımda olduğunu söylemek istedim. Başka bir bakış açısıyla bakarsak Escoffier'ın buz ve su direnci kırma özelliğini tamamen görmezden gelip sırf alan dışından buz uygulaması için Arlecchino veya Mavuika'nın yanına da atmak mümkün. Böyle bir durumda Escoffier'ın özelliklerini kullanmıyorsunuz. Yalnızca buz uygulama özelliğini kullanıyorsunuz. Alan dışından güzel bir buz uygulaması var çünkü ve bu sayede aktif karakteriniz elemental reaksiyon tetikleyebiliyor. Ama Escoffier için en önemli olan şeylerden birisi sonraki güncelleme geleceği doğrulanmış olan Skirk'ün yanında çok iyi gidiyor oluşu. Tabii ki Skirk'ün yeteneklerini şu anda resmi olarak bilmiyoruz ama çok büyük ihtimalle Skirk'ün yanında Escoffier çok iyi giden bir karakter olacak. Yani eğer Skirk'ü istiyorsanız Escoffier'ı almanız mantıklı. Daha önce de belirttiğim gibi Escoffier'ın kendi vurmuş olduğu hasar da oldukça önemli. Bu yüzden yadigar olarak alan dışından E yeteneğinizle vurduğunuz hasarı arttıran Altın Kumpanya yadigarını veya kritik oranınızı büyük ölçüde arttıran Kış Gezgini, Maraşus Avcısı gibi yadigarları kullanmanız iyi olur. Bu yadigarlar Escoffier'ın kendi hasarını arttırmak üzerine ve Escoffier'ın kendi hasarı da oldukça önemli olduğundan Escoffier'a çok güzel gidiyorlar. Ama siz eğer Escoffier'ın takıma saldırı bonusu kazandırmasını istiyorsanız dört parça tenisli yadigar setinde kullanabilirsiniz. Bu durumda Escoffier'ın hasarı düşecek ancak takıma ekstradan bir hasar kazandırmış olacaksınız. Yadigar değerlerinde Escoffier saldırıdan güçlenen bir karakter olduğundan dolayı saate saldırı takmanız güzel oluyor. Zaten karakterin bastığı can da kendisinin saldırısına bağlı. Yani saldırı kasarak hem Escoffier'ın vurduğu hasarı arttırıyorsunuz hem de element patlamasıyla bastığı canı arttırıyorsunuz. Kupaya buz hasarı bonusu veya saldırı takabilirsiniz ama genelde buz hasarı bonusunu öneriyorum. Taca da değerlerinize göre artık hangisi az kaldıysa kritik oran veya kritik hasar takabilirsiniz. Alt değerlerde odaklanmanız gereken şeyler kritik hasar, kritik oran, yüzde saldırı ve enerji yüklemesi olacaktır. Enerji yüklemesi ihtiyacı karakterin takımına ve kullandığınız silaha göre büyük bir değişiklik gösteriyor. Genel olarak her rotasyonda rahatça element patlamanızı kullanabileceğiniz şekilde enerji yüklemesi kasarsanız güzel olur. Yani ya silahlardan ya da yadigarların alt değerlerinden bu enerji yüklemesi olayını çözün. Yani her rotasyonda element patlamanızı kullanabilirseniz güzel olur. Silah olarak tabii ki en iyi silah kendi imza silahı ve takıma da ekstradan bir hasar bonusu kazandırıyor bu silah. Ama genel olarak alt özelliğinden kritik hasar, kritik oran ve enerji yüklemesi veren neredeyse bütün silahları Escoffier'da kullanabilirsiniz. Free to play tercih olarak Ohanashi silahı, Dağ sürüsü ve Favonius mızrağı silahlarını önerebilirim. Özellikle takımda enerji sorununuz çok fazlaysa Favonius gerçekten enerji işini en rahat çözen silah. Özellikle oluşan enerji partiküllerini takımınızdaki diğer karakterlerle de toplayabildiğinizden dolayı enerji işini iyi bir şekilde çözebiliyor. Escoffier'ın takım yıldızlarında benim bahsetmek istediğim sadece bir takım yıldızı var. O da takım yıldızı bir özelliği. Bu takım yıldızı hem takım yıldızı bir olarak düşük bir takım yıldızı seviyesinde, yani birçok insan alabilir ve aynı zamanda aldığınız zaman gerçekten büyük bir fark oluşturuyor. Bu takım yıldızının özelliği takımınızdaki bütün karakterler buz veya su karakteri ise takımınızdaki karakterlerin buz kritik hasar miktarını yüzde altmış arttırıyor olması. Birinci takım yıldızı olmasına rağmen gerçekten güzel bir özellik. Bu yüzden eğer takım yıldızlarına çıkmak istiyorsanız birinci takım yıldızını almanızı öneririm. Genel olarak Escoffier böyle bir karakter. Hani videoda hangi karakterleri güçlendirdiğinden, hangi karakterler için alternatif olduğundan, hangi karakterlerle nasıl takımlar yapılabildiğinden ve Escoffier'ı nasıl kasmanız gerektiğinden bahsetmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve aynı zamanda kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.